Ay-Solar Enerji ve Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bin dokuz yüz doksan yedi yılında alternatif enerji kaynaklarıyla iştigal etmek üzere kurulmuştur. Firma Türkiye'de birçok güneş enerjisiyle elektrik üretim projeleri ve güneş rüzgar enerji üretim projeleri olan hibrit sistemler kurmuş olmanın kıvancını taşımaktadır. Aysolar tarafından enerji üretimine dair her türlü tanıtım, bilgilendirme ve eğitim konularında ihtiyaç duyan her kesim gerekli bilgileri almaktadır. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Çetinkaya'dan çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının Türkiye'de ne kadar önemli olduğunu anlatmak, en azından tanıtımını yapmak üzere yola çıktık. Fakat potansiyeli gördükten sonra da üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde birçok çalışmalar yaptık. Bu anlamda ilk bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Muğla Üniversitesi ile yapmış olduğumuz bir çalışmada Muğla Üniversitesi'ne büyük bir sistem kuruldu. Türkiye'nin kurulan sistemiydi bu. Ondan sonra da yavaş yavaş sistemin ne kadar ciddi olduğunu, özellikle bu konuda Muğla Üniversitesi Rektörü, şu anda emekli oldu, Sayın Şener Oktay'a her zaman teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuda Türkiye'de bir öncü olmuştur, bir bilim adamı olarak. Bizlere en azından bu konuda bir cesaret vermiştir. Bizim gibi özel sektör temsilcilerinin bu konuda neler yapabileceğimizi, kendi deneyimlerini, kendi tecrübelerini, bilim adamlarını bize en azından bir motivasyon olarak başlattı. Biz de tabii ki e, asıl amacımız öncelikle çevre dünya diyoruz. Bizim bir sloganımız var. Bu belki bir, biz bir tarafımızdan söylenmemiş olsa dahi. Diyoruz ki gelecek nesillere bırakacağımız bizim en büyük mirasımız önce temiz bir doğa, temiz bir çevre olması lazım. Bunun için de e, öncelikle teknolojinin ne kadar önemli olduğunu, ülkemiz açısından ne kadar önemli olduğunu bu anlamda çok ciddi çalışmalar yaptık. Burada şunu görüyoruz ki ülkemiz bu konuda çok önemli bir yerde. En azından e, enerji kaynakları bakımından hemen hemen her türlü enerji kaynağımız var. Ancak biz dışa bağımlı enerji üretimleriyle bir dönem e, çalışmaları yürütüldü. Ama şu an görüyoruz ki işte rüzgar olsun, jeotermal olsun, güneş enerjisi olsun. Bu konuda çok ciddi gelişmeler oluyor. Bu tabii ki ülkenin gelişimiyle birlikte paralel olarak yürüyor. Yani siz özel sektör olarak ne kadar ne yapabilirseniz yapın ama tabii ki bunların bir yasaları var, bir yönetmelikleri var, kanunları var. Siz de kanunlara uyarak bir takım şeyler yapabilirsiniz. Bu konuda geç de olsa Türkiye'de ancak bu konuyla ilgili yenilenebilir enerji kanunu çıktı. Daha sonra uzun süre bu kanunun alt yönetmeliklerini bekledik. Bu yönetmelikler de çıktı. Şimdi şu anda Türkiye'de herhangi bir yasal engeli olmadan herkes istediği gibi kendi enerjisini kendisi üretebilecek, fazla enerjisini de isterse satabilecek konuma geldi. Bu tabii Türkiye için çağdaş bir ülke için. Ee, kendi enerji kaynaklarını kendi yapılarıyla üretmek için çok önemli bir konu.
Firma bugüne kadar çok sayıda projeye başarıyla imza atmış ve yurt dışındaki ülkelere de ihracat yapmıştır.
Şimdi bizim bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yıla kadar tahmin ediyorum uyguladığımız bin üç yüz tane proje var. Bunların yanında e, altmışa yakın Ar Ge'si yapılmış, güneş enerjisiyle çalışan, işte örneğin trafik lambaları, örneğin ikaz lambaları gibi, bunun gibi birçok ürün, altmışa yakın da yeni ürün ürettik biz. Bunların tabii e, bir tamamı neredeyse yüzde doksanına yakını ülkemizde kullanıldı. Kısmen de şu an üç dört ülkeye de ihracatımız var. Tabii bunlar bizi doyurucu düzeyde değil ihracatımız. Bundan sonra artacağına inanıyoruz. Çünkü Türkiye'nin artık önemi ortaya çıkmıştır. Türkiye üreten bir ülkedir artık. Ürettiğimiz için de yani köprü ülke değildir. Başka yerden al sat. Bu bizim e, asıl işimiz olmaması lazım.
Evet.
Bizim insanımız kendisi üretir, kendisi tasarlar, kendisi imalatını yapar, dışarıya satar. Hem ülkesine para kazandırır hem kendisine kazandırır mantığında. Bu konuda biz bayağı bir yollar aldığımıza inanıyorum. İşte şirketimin yapısı olarak birçok projeyi, ana projeyi biz burada yaparız. Üretim aşamasında e, dünyada şu anda doğru olan bir sistem olarak paylaşım imalat şekliyle. Yani biz bir C N C makinesi almıyoruz. Biz bir akant almıyoruz. Öbür tarafta bir enjeksiyon makinesi almıyoruz biz. Biz proje yapıyoruz. Bunlarla ilgili bir takım kalıplarımızı hazırlıyoruz. Sonra enjeksiyon makinesi olup da bu işi yapmak isteyene enjeksiyon yapıyor. C N C'si olan C N C yapıyor. Diğer ürünleri yapmış olanlara fason yapıyoruz.
Evet.
Çünkü konuda uzmanlaşmak gerekir diye düşünüyorum.
Mahmut Çetinkaya, alternatif enerji sektörünün devletin ve özel sektörün tanıtımıyla çok daha iyi yerlere geleceğini ifade etti.
İnsanların bu konuda çok ciddi bilgilenmeleri lazım. Her şeyden önce bu sistemin nasıl yapılabileceğini, insanların kafasında oluşan işte kurulacak sistemlerin hiç ekonomik olmadığı gibi birçok kafalarda sorunlar var. Bunlar zaman içerisinde işte yapılacak olan tanıtım faaliyetleri, devletin yapacağı olan tanıtım faaliyetleri, bakanlığın yapacağı faaliyetler, hükümetin bu konuda yapacağı şeyler, bankaların, özel sektörün yapacağı çalışmalarla önünün daha iyi açılabileceğine, bu konunun daha üst safhalara gelebileceğine inanıyorum. Biz zamanı gelecek ki yenilenebilir enerji kaynaklarında enerji ihraç eden bir ülke haline geleceğimizi benim inancım tamdır. on yedi yıldır ben bu sektörde bulunuyorum. Hiçbir zaman içinde en ufak bir şekilde bu sektörle ilgili en ufak bir inancım kaybolmamıştır. Her geçen gün artarak devam ediyor. Şu yönetmeliklerin çıkması bizim için çok önemli bir şey. Yani bu e, sektörlerin içinde bulunan, enerjinin içinde bulunan, bu konuya duyarlı olan, çevreye, doğaya duyarlı olan insanlar için ne kadar olduğunu bizler biliyoruz yani. Şimdi yönetmelik çok yeni. on Mart iki bin on iki Cumartesi günü resmi gazetede yayınlandı. Bizler ancak bunu pazartesi ya da salı günü incelemeye başladık. İşte bugün daha ikinci, üçüncü günü yeni doğmuş bir bebek gibi bakıyoruz.
Evet,
Sürekli inceliyoruz. Eksikleri nedir, fazlası ise tamamı nedir? Ancak şunu görüyorum ki ben bin dokuz yüzlü yıllarda Avrupa'ya gidip de bu konunun nasıl yapıldığını incelediğim zaman Türkiye'ye döndüğümde her zaman için bir buruk gelirdi. Ama şu an hazırlanmış olan yönetmelik tabii ki çok ufak tefek eksikleri de olsa ama çok iyi hazırlanmış, çok iyi çalışılmış bir yönetmelik. Şimdi bundan sonra artık bu işin bahanesini bulabileceğimiz çok fazla şey yok. Ancak tabii ki e, bunun yanına bir de finans sektörünün harekete geçmesi lazım. Uzun vadeli yatırımlar bunlar. Yani hiçbir işletme içinde olsa, bir konut içinde olsa neticede uzun vadeli yatırımlar olduğu için mutlaka bir finans kaynağına ihtiyaç var. Ama şu an aldığımız haberlerde de bankalarla görüşüyoruz. Çok ciddi çalışmalar var. Avrupa Kalkınma Bankası'nın ve diğer ajans bankalarının, Türkiye'deki devletin kendi bankalarının ciddi çalışmaları var. Özel sektör bankalarının çalışmaları var. Bu tabii ki çok memnuniyet verici konular bunlar.
Mahmut Çetinkaya konuşmasında rüzgar ve güneş enerjisinin arasındaki farkları şöyle söyledi.
Şu ana kadar yapmış olduğumuz şeyler enerjisi olmayan yerlerle ilgili ağırlık yaptık. Enerjisi olan yerlere çok küçük uygulamalar yapıldı. Türkiye'de daha on binlerde, yüzde binlerde boyutunda değil kurulmuş olan fotovoltaik sistemler. Yani güneş enerjisi. Rüzgar aldı başını gidiyor. Çok da iyi. Her türlü şekliyle destekliyoruz. Yenilenebilir enerjinin her kolunu destekliyoruz. Desteklemek zorundayız çünkü bizim kendi öz kaynağımız. Bunun herhangi bir bizden işletme maliyeti olmayan sistemler. Güneş enerjisinin burada bir farkı var diğerlerinden. Bir kurulum maliyetinden sonra herhangi bir işletme gideri, bakım gideri yok artık. Dolayısıyla işte şimdi diğer yenilenebilir enerji kaynaklarını bir jeotermal başka bir enerjiyi kullanarak kendi enerjisini çıkartıyor. İşte rüzgar bakımı var, yıllık servisi var, ömrü var. Burada çok uzun, dünyanın en uzun elektrik üretim aracı güneştir. Kurulum maliyetinden sonra da yıllarca hiçbir işletim maliyeti olmayan sıfır, sıfır işletim maliyeti olan bir sistem olduğu için çok önemsiyoruz. Türkiye'de güneş açısından, iklim şartları, doğa radyasyon açısından çok önemli olduğu için güneşin Türkiye için çok daha iyi olacağını ve çok daha büyük santraller kurulacağına inanıyoruz.
Mahmut Çetinkaya ayrıca devletten beklentilerini dile getirdi.
Ben devletten yıllardır K D V'nin düşmesini istedim. Düşmedi. Şimdi mesela şu teşviklerle ilgili en azından bakanın şöyle bir gözden geçirmesi lazım ki biz evet şuradan K D V'yi düşünürsek, çünkü bizim kuracağımız projede direkt son tüketiciye gidiyor. Son tüketici de buna çok uzun vadeli yatırım yapması lazım. Şimdi yatırım yaparken en baştan vergi verirse biraz düşünmek lazım. Zamana yaymak lazım bu vergileri. Şimdi bizde böyle bir şey yok. yüzde on sekiz dediğiniz bu sektör için çok ciddi bir rakamdır. Ben daha önce üç personelle, beş personelle çalışırken belki gelecekte elli personelle çalışacağım.
Daha çok istihdam sağlıyor.
İstihdam sağlayacağız biz bunu. Ama bu yıllardır vardı. Şimdi bunun Ee, birçok şeyden soru da sordular bana. Nasıl yani istihdam artıracaksınız? Şimdi bunun en altyapıdaki inşaatına başladığımız yerden bitip de TEDAŞ elemanları tarafından saat mühürleninceye kadar mutlaka ara elemanlar var. Bunlar hep azınlıktaydı. Neden? Kaç proje vardı ki? Kaç tane eleman çalışsın? Şimdi biz bunun yüzlerce, binlerce olacağını düşünüyoruz ki inanıyorum da buna ben. Bu böyle olduğu zaman tabii ki işsizliğe de çözüm, istihdama da çözüm. O zaman biz her türlü önünü açalım. Yani devletin burada ne kadar ithal olacak? Yerli üretim olduğu zaman ne kadar olacak? Yani ithal girdi ürünlerle ilgili bir kısım, kısmi bir katma değer vergisi indirimi önemli olacaktır.
Mahmut Çetinkaya son olarak firmanın bundan sonraki hedeflerini şöyle ifade etti.
Bundan sonra bizim için artık doğru proje, kaliteli ürünün bu ülkeye girmesi. Şimdi e, bizim bu sektörün öncüleriysek eğer, bu sektöre gönül veren insanlarsa ki bunlar çok var bu ülkede, artık çok kaliteli ürünlerin bu ülkeye girmesi, kaliteli projelerin, sağlıklı projelerin yapılmasıdır. Bizim birinci derecede önceliğimiz bu olması lazım. Özellikle sanayicilerimizin, yatırımcı arkadaşlarımızın bu konuya mutlaka mutlaka kısmen de olsa bir sermaye ayırmalarını, bu sektöre girmelerini tavsiye ediyorum. Bu çünkü geleceğin bir işi, bugünün de işi, geleceğin de işi. Bundan sonraki de bir iş. Birinci derecede kendimiz, benim asıl istediğim kendimiz üreten, biz yaptık, ürettik ama oradaki ürünleri, ama biz dünyayla rekabet edemedik. Çünkü hem ekonomik bir güç istiyorsunuz siz bununla ilgili, hem de iç pazar istiyorsunuz şimdi. Dolayısıyla biz kısmi başlamış olduğumuz laminasyon sistemini şu anda durdurmuştuk ama bundan sonrası için mutlaka pazarın durumuna göre hareket ederek tekrar hareketlendireceğimi zannediyorum.